Hey Judy. Kontrol etmek istiyoruz. Sen ve Knopa çoktan barıştınız mı? Hayır, ne yazık ki. Knopa koşulları belirliyor. Evet, arkadaşlarını takıma almamızı istiyor ama bu imkansız. Buna inanamıyorum. Nastya, Diana, Knopa ile aranızı düzeltmek için elimden geleni yapacağım. Ya onu kovarak korkutursam? Ama yine de sen daha iyi bilirsin. Buna gerek yok. Knopa'nın hatasını anlamasını istiyoruz. Yani onu korkutmaya gerek yok. Diana, ya Mona ve ben onunla ve arkadaşlarıyla biraz kavga edersek?
Bunu yapabiliriz.
Biz de katılacağız. Akademide kavga etmek yok kızlar. Hayır kızlar, kavga yok. Judy'ye katılıyorum. Kararını vermesi için ona biraz zaman tanımak istiyoruz. Önceliklerini yanlış belirlemiş. Hepsi de arkadaşları yüzünden. Yani o sadece kötü bir etki. Bu kadar olur.
Diana, ben olsam o kadar emin olmazdım. Karar vermesi çok uzun sürüyor.
Tuhaf bir şey yapabilir. İhtiyacın olursa bizi ara Diana. Kedicikler her zaman yardıma hazırdır. Desteğiniz için teşekkürler kızlar. Dürüst olmak gerekirse bunu hiç beklemiyorduk. Yardıma ihtiyacımız olursa sizinle konuşuruz. Gitmemiz lazım. Kızlar, kavga hakkında bir kelime daha duyarsam.
Hadi, Hadi ama kızlar. Kavga yok, tamam. Bence gençlerin bazen kavga etmesi normal.
Ve sorun çıkaranlara hadlerini bildirirsin. Bu şu anda Knopa ile ilgili bir sorun. Ama yakın zamanda sizinle ilgili bir sorun olacak.
Hayır. Kavga yok Judy.
Bazen fazla nazik olmak bir kusurdur Judy.
Diana'ya bak. İyiliği onu nereye götürdü? Knopa sadece boynuna oturdu ve sıska bacaklarını salladı.
Sıska değil, gerçekten şişman bacakları var.
Şişko Knopa. <laughs> Bu kadar zorbalık yeter kızlar. Yakında dersiniz var. Gidip işe yarar bir şeyler yapın. Buna, Buna inanamıyorum. Merhaba, Merhaba Mike, merhaba, merhaba Fiona.
Size de merhaba.
Selam kızlar. Testlerinizi yaptınız mı?
Evet. Onları, Onları bugün getireceğiz.
Unutmayın.
Nastya bak, şu adamları hatırlıyor musun? Job ve Bob. Onlar da çöp topluyorlardı. Knopa onların yanında. Onlardan ne istiyor, gidip bir bakalım.
Bu ayıcıyı benim için güzel bir kıza vermek ister misin? Hoşuma gitti ama kötü kokuyor. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Geri ver onu.
Evet, çok ucuz.
Eski eşyaları topluyoruz ve bu oyuncak bizim tılsımımız.
Bu oyuncak bizim tılsımımız.
Bu saçmalığa ne gerek var? Siz çocuk musunuz? Dinle beni. Ayıcığı Knopa'ya ver, yoksa bütün arabayı alırız.
Bunlar bizim eşyalarımız. Bizi deneyin.
Kızlar, arabayı alın. Doğru değil mi?
Bu bizim.
Bob ve Job, hurda toplayıcılar ama. Knopa ve arkadaşları sana zorbalık mı yapıyor?
Bu bizim.
Ah harika, kızlar burada. Eşyalarımı almak istiyoruz. Bu oyuncak ayıyı sevdim.
Şimdi de asi mi oldun Knopa? Buna inanamıyorum. Arkadaşlarınız asi ve siz de o yoldan mı gitmek istiyorsunuz?
Evet.
Kötü kızlarız.
Sizin gibi sıcak ve samimi olmaktan bıktım. Bizim arazimizdeler. Bu yüzden arabadaki her şey bize ait.
Zavallı Bob ve Job. Başkalarının eşyalarını almanın yanlış olduğunu biliyor musun? Al bakalım ve arazimizden defol. Senin burada işin yok. Burada zaten çok fazla kötü adam var. İşler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Hayır, bunu zaten aldık.
Teşekkürler, Teşekkürler kızlar. Çok, Çok iyisiniz.
Ve görüş alanımızdan uzak dur.
Bir dahaki sefere o ayıyı alacağım.
Hayır. Hayır.
Evet evet ve Diana kendi işine bakmayı öğren.
Bu kızlar hiç hoş değil.
Evet. Knopa şimdi kötü. Arkadaşları onu kötü etkiliyor.
Pekala çocuklar. Gerçekten gitseniz iyi olur. Çöpleri başka yerde topla. Burada çöp yok. Selam kızlar. Gidiyoruz. Bu senin için. Kızlarımıza hediye vermeye gerek yok. Onlara oyuncakları kendimiz verebiliriz. Güzel.
Onlara çok sert davranıyorsunuz çocuklar. Çok iyiler. Sadece biraz garipler. Hepsi bu. Sonuçta çöp topluyorlar.
Üzülme Thomas. Knopa senden ayrıldı. Önemli bir şey değil. Aslında öyle. Az önce beni ezdi geçti. Seni bu pislikten kurtaracağım. Merak etme. Bu hurda koleksiyoncularını sevmiyorum. Bence hobileri sadece bir tür kılık değiştirme.
Sakin ol Krill. Onlar iyi. Belki de onların eşsiz hobisidir bu.
Bu Diana neden hep birilerinin işine karışıyor? Neden ona bir şey yapmadın?
Hayır.
Gerek var mıydı? En azından onu itmeliydin.
Bir dahaki sefere yaparız.
Sana söyledim. Diana'nın yerine geçmeliyiz. Artık bu akademinin kraliçeleri biziz, biz.
Pekala büyük. Bugün kafede yerimize bakacak birini bulmalıyız.
Kimse istemez.
Yine mi geldin büyük? Beni dışarı çıkarmak istemiyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Wow. İşte yedeğimiz.
Merhaba, Merhaba Tweetledi ve Tweetlidum.
Durun.
Bugün bizim yerimize waffle kızartmak ister misin?
Waffle kızartacak birine benziyor muyum ben?
Neyin var Knopa? Randevuya çıkabilmemiz için bir yedeğe ihtiyacımız var. Biz ne garsonuz ne de barmen. Kraliçeyiz biz.
Duydunuz mu? Gidelim kızlar.
Uh, kraliçeler, taşlarınız nerede acaba?
Gigi, kimse bize yardım etmeyecek. Randevuyu yeniden planlamamız gerekecek.
Hayır büyük. Bugün waffle kızartacak birini bulmalıyız. Knopa'yla artık ne yapacağımı bilmiyorum. Artık kendinde değil. Ben de şok oldum. Ailesine şikayet edebiliriz ama değil mi?
Knopa için endişelenme Diana. Ben varım. Senin desteğin.
Anlıyorum Krill ama Knopa o hala benim arkadaşım. Şu anda nasıl davranırsa davransın onu hala özlüyorum. Doğru değil mi? Ve ebeveynler hakkında onları bu işe karıştırmayacağım.
Onun peşinden koşmayı bırakacağını söylüyordun. Peki şimdi ne oldu?
Beyler testi kim yapıyor? Kopyalayalım lütfen.
Yaptım ama kopyalamana izin vermeyeceğim.
Aç gözlü herif.
Aç gözlü değilim. Sadece kaşlarını beğenmedim.
Kaşlarımı rahat bırak. Bu kadar basit Loren. Sadece yüz dolara sana en havalı kaşları yapabilirim. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Kimsenin kaşını gözünü oynatmayacağız. Bir anlaşma yap.
evet Ama yüz dolar yüz dolardır. Güzel tişörtler alabilirim. Teşekkürler Blondie. Ama yüz dolara kendim çizebilirim. Ama onları nasıl yapacaksın?
Her zamanki tek kaş gibi değil.
Testi benim için yaptın mı Martin? Bugün teslim etmem gerekiyor. İşler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar.
Unutmuşum.
Gerçekten mi Martin? Saçını kıvırmayı unutmadığına eminim.
Diana testi yapmamış. Nastya, bugün kötü bir not alacağız gibi görünüyor. Bu kadar. Knopa şöyle, Knopa böyle. Ama hala ilgilenmemiz gereken derslerimiz var.
Sonunda akıllıca bir şey söylediğini duydum. Bakın akademi arazisinde kimi buldum. Çöp kutularını karıştırıyorlardı. Buna inanamıyorum.
<laughs> Onları zaten tanıyoruz Bay Mike. Onlar Job ve Bob.
Harika. Şimdi polisi arayacağım. Gidelim. Gidelim.
Polise gerek yok Bay Mike. Onlar zararsız. Sadece eski eşyaları topluyorlar.
Evet, o şeyleri kızlara vermek için. Onlar asılmaya başladılar bile.
Hey çocuklar. Onlardan birini gerçekten seviyor musun Moody? Şu arabalı ve Panama şapkalı çocuk.
Sonunda akıllıca bir şey söylediğini duydum. Şimdi polisi arayacağım. Yeraltı geçidinden. Biz buranın yerlisiyiz. Buradaki her şeyi biliriz.
Ne kadar tatlı. Sanki topraklarımızda köstebekler varmış gibi görünüyor. <laughs>
Hayır, anlamıyorsunuz. Kanalizasyondan bahsediyoruz. Oradaki her bir fareyi tanıyoruz. İstersen sana gösterebiliriz. Beni dinleyin sizi köstebekler. Ders varken gidip salonda oturun. Ondan sonra gelip sizi alacağım.
Onlara karşı çok acımasız davranıyorsunuz Bay Mike. Artık hafta sonunu nasıl geçireceğimi biliyorum. Bu iki yeraltı avcısı tüm yeraltı yollarını gösterecek.
Biz kediyiz, sıçan değil.
Ama bu tam bir macera. Buna inanamıyorum.
Ben de seninleyim Blondie. O Panama şapkalı çocuğun bana etrafı göstermesini istiyorum.
Delirdin mi Moody?
Çok tatlı, onu sevdim. Doğru değil mi?
Diana ve Nastya, testleriniz.
Aa Bay Mike, çok güzel kokuyorsunuz. Biz şey, testlerimizi odamızda unuttuk da. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Hayır, aslında onları biz yapmadık. Gerçeği söylemek daha iyi Nastya.
Pekala o zaman. Diana ve Nastya dersten sonra testi yapmak için kalıyorlar. Diana.
Ne oldu? Bugün film gecesi yok o zaman. Buna inanamıyorum.
Bak Judy, feromon parfümümü mü kullanıyorsun?
Ne?
Mike'ın sadece ve sadece sana baktığını görüyorum.
Eğer öyleyse önemli bir şey konuşuyor olmalıyız. Aynı akademide çalışıyoruz, okey?
Dinle beni. Mike benim erkek arkadaşım. Sana bir kez daha baktığını görürsem ceketini milyonlarca küçük parçaya ayırırım.
Beni korkutmaya çalışma Fiona. Gidip biraz antrenman yapsan iyi olur.
Seni uyarmıştım, seni korkak. <laughs> Merhaba Judy.
Sadece seninle konuşmak istedim Knopa.
Ne istiyormuş?
Ne istiyormuş?
Bilmiyorum. Kötü bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Evet Judy, seni dinliyorum.
Diana ve Nastya ile barışmalısın. Kötü davranıyorsun onlara. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Sen de mi Judy? Bana ne yapacağımı söylememeni tercih ederim, tamam mı? Ne istersem onu yaparım. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Sen palyaçoluk yaparken arkadaşların acı çekiyor.
Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece buradaki en havalı kişi olmak istiyorum. Ve arkadaşlarımın da, değil mi?
Tavşanlarla birlikteyken çok havalıydın.
Şimdi ise arkadaşlarına zarar vererek havalı olmaya çalışıyorsun.
Onların incindiğini sana kim söyledi? Diana ve Nastya kolay kolay incinecek kişiler değiller. Sadece millet için "Aa, bizi teselli edin, çok perişanız" diye ağlıyorlar.
Bunlar onlar için gözyaşı değil. Gerçekten perişan haldeler.
Bunu dinlemekten bıktım. Kızlar hadi kafeye gidip güzel bir cappuccino içelim.
Onunla konuşmak çok zor. Bu çok yanlış. Merhaba, merhaba Gigi, Gigi, merhaba Büyük.
Merhaba Gigi, merhaba Büyük.
Bize kakao yap. Kızlar bugün dersten sonra size katılacağım. Benim de sınavla ilgili sorunlarım var. Puanım çok düşük.
Sana çalışmanı söyledim Blondie.
Nasıl yapabilirim? Dün maniküre gitmem gerekiyordu. Bugün yerimize kimin geçeceğini biliyorum.
Mona ve Blondie.
Hayır, Diana ve Nastya. Yani bugün dersten sonra sınavı yazan kutsal üçlü olacağız. Neyse o. Biliyor musun Diana, umurumda bile değil. O konuda kötü bir puan almak istemiyorum.
Diana, Nastya.
Diana, Nastya, çok naziksiniz.
Çok iyisin.
Bugün kafede yerimize geçin, randevumuz var. Oh. Ben barmen, Nastya da garson olarak mı? Güzel. Yapabilirsiniz.
Waffle tarifi bar tezgahında.
Sen ve Nastya ne isterseniz yapın. Sadece lütfen bize yardımcı olun. Hadi ama kızlar. Aa, tamam, size yardım edeceğiz. Görünüşe göre bugün kakaomuzu yapıyoruz. Randevunuza gidin. Teşekkürler.
Sen en iyisisin.
Blondie ve Mona bugün Büyük ve Gigi için geldik. Waffle mı istiyorsunuz? Hayır, sadece pasta ve bu önlükler size çok yakışmış. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Aslında bir salata istiyorum.
Nastya, salatayı ben yaparım. Sen servis edersin. Garson Nastya inanılmaz. Merhaba, size ne getirebilirim? Ve cappuccino.
Cappuccino. Bakın bugünkü garsonumuz kimmiş? Nastya. Beni yanlış anlama ama... Ve sen de barmen Diana mısın?
Barista, damak tadınıza en uygun cappuccino'yu yapmaya çalışacağım. Buna inanamıyorum. Gerçekten Knopa ve arkadaşlarına hizmet mi edeceğiz? Evet, onlar artık bizim müşterimiz.
Kızlar işte Diana ve Nastya ile güzel bir dalga geçme fırsatı. Evet.
Evet.
Size söylediğim her şeyi yapın.
Knopa'nın şimdi berbat bir şey yapacağından eminim.
Eğer yaparsa ona gösteririz.
Judy'nin ne dediğini duymadın mı? Kavga yok. Bu çok yanlış. Hadi Nastya. Bunu yapamam. Onlara hizmet edemem. Geri dönüş yok. Hadi Nastya. Cappuccino. Beni yanlış anlama ama bu iğrenç.
Beni yanlış anlama ama bu iğrenç.
Cappuccino yapmayı öğretmediler mi sana?
Korkunç. Yeni bir tane yap. Bu çok yanlış.
Neyin var senin? Delirdin mi? Bu hiç de doğru bir şey değil.
Hayır. Sadece bu akademide kraliçe benim. Diana, arkadaşlarım için yeni cappuccino. Bunu beğenmediler.
Ne? Ahmaklık yapıyorlar. Cappuccino'yu beğenmediler, düşünebiliyor musun? Tamam, yeni bir tane yaparız ama bu sefer tuzlu. Belki cappuccino'larını tuzlu seviyorlardır. Hadi ama kızlar.
Aa, fincanım devrildi. Kahveyi silin lütfen.
Kirli bir masaya oturamayız. Ben buna inanamıyorum. Nastya bekle. Knopa, solar plexusun nerede olduğunu biliyor musun?
Ne var? Sadece masayı sil Diana. Sonunda Diana karşılık veriyor.
Evet Diana, bu doğru. Bunu senin için yapabilirim. Bu çok yanlış. Böyle davranmayı keser misin? Çünkü birkaç cetvel kırıp sana iyi bir dayak atabilirim. Buna inanamıyorum.
Aa, duydunuz mu? Barista müşterinin gözünü korkutmaya çalışıyor.
Siz müşteri değilsiniz. Beni yanlış anlama ama bir avuç zorbasınız. Defolun gidin buradan. Sadece cappuccino yok.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Buna inanamıyorum.
Buna inanamıyorum.
Şikayet defterine müşterilere hizmet verilmediğini değil, gözlerinin nasıl korkutulduğu hakkında çok büyük bir inceleme yazısı yazacağız.
Bu önlükleri giyip bunun için imza atmamalıydık. Beni yanlış anlama ama Knopa ve arkadaşlarının gelip böyle davranacağını bilmiyorduk ki. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Polis aradın mı Judy?
Evet, onları daha hızlı çağırın.
Ama neden Bay Mike? Onlar ne yaptı?
İzinsiz girdiler.
Ama onlar suç teşkil eden bir şey yapmadılar. Sadece eski eşyaları topladılar.
Buraya bir daha gelmeyeceğiz. Polisi aramayın lütfen.
Kapayın çenenizi. Burada ne yapılacağını siz karar veremezsiniz. Mike?
Polisi ara Judy. Oh, yine hurda toplayıcıları. Polisin gelmesini mi bekliyorsun? Bırakın gitsinler Bay Mike. Yaprak gibi titriyorlar. Şuna bak. Gerçekten kötü bir şey yapmıyorlar. Belki de gitmelerine izin vermeliyiz Fiona.
Hayır, kesinlikle polisi aramalıyız.
Polisi ara Judy.
Bay Mike, gidip testleri kontrol edin. Çocuklarla ben ilgilenirim.
Gidelim Mike. Bırak onları halletsinler. Siz ikiniz polisi bekleyin.
Peki şimdi ne olacak? Gerçekten polisi arayacak mısın? Biz bir şey yapmadık. Söz veriyoruz. Judy polisi aramaz değil mi?
Tabii ki hayır. Sadece git. Mike'a sorunun çözüldüğünü söyleyeceğim.
Özgürsün. Neye bakıyorsun? Çabuk çabuk. Neye bakıyorsun? Evet. Evet.
Ben de çocukken çöp toplardım. Bu oldukça ilginç.
Ne?
Ve biliyor musunuz çocuklar? Bence siz de çöp toplamayı denemelisiniz.
Oo!
Evet o. Akademideki tüm ıvır zıvırları çıkaralım.
Beyler. Ne? Yine mi polis? Hayır, yarın bizim için akademinin etrafındaki çöpleri toplamanız gerekecek. Akademideki tüm ıvır zıvırı çıkarın. Oo. Bunun için başımız belaya girmeyecek mi yani? Merak etmeyin, biz halledeceğiz.
Çocuklar, sınava gidiyoruz.
Neden önlük giyiyorsun?
Aynen öyle. Bugün kafede çalışıyorduk. Bu çok yanlış. Knopa gerçekten sınırlarımızı bozdu.
Yarın cappuccino için geri geleceğiz.
Gördünüz mü?
Ondan bıktım. Gerçekten, Gerçekten iğrenç. iğrenç. Hurda toplayıcıları yarın akademiyi temizleyecek.
Güzel. Onlarla zaten arkadaş mısınız? Neyse artık gitmeliyiz. Düşük puanlar istemiyoruz.
Testten sonra görüşürüz. İyi şanslar.
Çocuklar şimdi testi yazacağız. Bize iyi şanslar dileyin. Bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, zile tıklayın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere kadar herkese güle güle.
Yourself a feeling prophecy. I can't live like that. I leave it all to you. It's time to face.